Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir model çıkarttım. Onu göstereceğim. Ee, üzüm oyası yapamayan arkadaşlarımız için, fıstıklı üzüm oyası yapamayanlar için farklı bir üzüm oyası yapacağım arkadaşlar. Mor renk kullanmadım. Şöyle açık ve kapalı ton olarak yavru ağzı ve pembeyi kullanacağım. Tonlar birbirine yakın oldukça modelimiz daha çok ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şöyle iki rengim var. Alt kısmını yeşille tığlama yapacağım. Normal polyester, polyester ipimle arkadaşlar. Bunlar suni ip. Biraz ince, bir tık ince duruyor diğer iplere göre. Tığ oyası iplerine göre. Bunlardan yapacağım. Umarım sizler beğenirsiniz. Şöyle tığımın arkasındaki şöyle arkası yardımıyla ilmek alacağım arkadaşlar. Sizler pipet yardımıyla yapabilirsiniz. Pipetle tığ aynı eşit duruma düşebilir. E, aynı eşit boylarda olur. Kalem yaparsanız daha uzun olur. Siz bilirsiniz yani kullanacağınız aparat arkadaşlar. Ben tığ kullandım. Şöyle tığım yirmi bir numara, alt kısmını şöyle kolay bir çimenle başlayalım sizler için. Şöyle hemen yuvama giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Tekrar bir sonrakine girerken hiç zincir çekmeden ilerliyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar aynı yuvaya girdim. Tekrar bir sonrakine giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Bakın şöyle zincirli çimenimizi yapıyoruz. Bir sonrakine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Tersine çevirdim. Burada hemen şu aralıkta geçiş noktasında sık iğneye iki sık iğne ortasına şöyle bakın buraya batıyorum. Şimdi tersine çevirdim. Bir zincir çektim. Tekrardan yuvama girdim. Buraya bir zincir çekiyorum ve tığımın arkasını diğer tığımın arkasına alıyorum. Şöyle sıkı tutun arkadaşlar, elinizde oynama yapabilir. bir, şöyle bir zincir çektim. İkinci zincirimi çektim. Şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş, altı, yedi, şöyle sekiz, şöyle dokuz. dokuz tane ilmek aldım arkadaşlar. Şimdi aynı yuvaya girdim. Bir zincir çektim. Tekrardan dibine sık iğne olarak battım. Bir sonrakine geçiş yapıyorum. dört tane bir, iki, dört tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girdim. Bir sonrakine girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Bir sonrakine giriyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Aradaki çimenleri sizler istediğiniz kadar bırakabilirsiniz arkadaşlar. Böyle çıkartıyorum tığımdan. Şu şekilde yaptım. Diğer ipimi alıyorum. Şöyle şunu alacağım. Açık rengi aldım ben. Şu şekilde ipimi sabitleyerek başlıyoruz. İlk başta bakın tersinden tuttum. Düz kısmına ilmekleri düz bir şekilde alıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Diğer ilmeğe geçiş yaptım düz bir şekilde. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar diğer yuvama geçiş yaptım. Şöyle bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar diğer yuvaya geçiş yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Diğer yuvaya girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Diğer yuvaya giriyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Diğer yuvaya giriyorum. bir, iki, üç. Diğer yuvaya girdim. bir, iki, üç. Şöyle bitirdim burayı. Şimdi bir, pardon. bir, iki zincir çektim. Tersine çevirdim. İlk bakın şurada üç zincir çekmiştim. Oraya batıyorum. Artık her arada dört zincir çekeceğiz. iki, üç, dört. Şöyle batıyorum. bir, iki, üç, dört. Her üç zincir çektiğimiz yerin üstüne batıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. üç zincir olan yere girdim. bir, iki, pardon. bir, iki, üç, dört. Tekrar bir sonrakine. bir, iki, üç, dört. Tekrar buraya. bir, iki, üç, dört. Tekrar buraya gireceğim. bir, iki, pardon. bir, bir, iki, üç, dört. Tekrar buraya giriyorum. Bakın şuraya girdim. bir, iki zincir çekip tersine çevirdim. Hep dönüşlerde iki zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Araya batıyorum. bir, iki, üç, dört batıyorum. bir, iki, üç, dört batıyorum. bir, iki, üç, dört tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört tekrar batıyorum. Dönüşte iki zincir çekeceğim. İki zincir çekerek aslında eksilme işlemini yapıyoruz biz arkadaşlar. Ben bunu bir tane kalıncaya kadar yapıp geliyorum. Her araya dört zincir çekerek. Şimdi bir tane kalıncaya kadar ben bu işlemi yaptım arkadaşlar. İpimi de kopardım. Bakın şu şekilde oluştu. Şimdi ne yapacağım? Kenar kısmında üç zincir çektiğimiz alana şuraya giriyorum. Sık iğne yaptım. Bir sonrakine girip sık iğne yaparak diğer yuvaya girdim. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yuvamın içine girdim. Bir sonrakine zincir çekmeden girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvaya battım. Bir sonrakine zincir çekmeden girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Tekrar bir sonrakine girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya girdim. Bir sonrakine girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvaya battım. Bir sonrakine girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Tepe kısmına batıyorum bakın. Burada da bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvaya battım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvaya battım. üç tane pırpır yapıyorum. Diğer tarafa batarken tekrardan sık iğne olarak battım. bir, iki, üç zincir çektim. Yuvaya battım. Tekrar burada bir, iki, üç zincir çektim. Yuvaya girdim. Tekrar diğer yuvaya atladım. üç zincir çekip aynı yuvaya batıyorum. Tekrar bir sonrakine girdim. bir, iki, üç zincir çekip yuvaya girdim. Tekrar bir sonrakine girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Yuvaya girdim. Tekrar buraya girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Yuvaya battım. üç zincir çektiğim yere de sık iğne yaparak atlıyorum ve burada ipimi kopartıyorum arkadaşlar. Çok basit, çok kolay. Farklı renklerde yapıldığında çok çok güzel olur arkadaşlar. Ben tonları, yakın tonları sevdiğim için bu şekilde yapmayı tercih ettim. Ve hiç ütülemedim ben bunu. Oyalı ipin arkadaşlar bence hani özellik bakımından iğne oyası yapan arkadaşlarımız bence çok şanslılar. Neden? Çünkü polyester, polyester ipte bizim yani kullandığımız biraz naylon karışımı olduğu için iplerimiz altındaki normal altın başak, leylek olsun, kaplan olsun, yabalı olsun, bunlar E, naylon karışımı olduğu için arkadaşlar ütülenmediği zaman güzel durmuyor. Ama e, bu oyalı, sevalip, e, bunlar iğne oyası ipleri gerçekten ütülenmediğinde bakın duruşunu görüyorsunuz ve kalıp gibi duruyor. Ben bunu hiç ütülemedim arkadaşlar. Ütülemediğim takdirde bakın üstünü bu şekilde duruyor. Zaten şöyle ilmekler de güzel durduğu için altını sıkı yaparsanız, şu yaptığım kısmı sıkı yaparsanız üst kısmı o kadar güzel duracaktır ve gevşeme de yapmayacaktır dip noktası, dip noktasında. Yani bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bunu hangi renkte yapmanızı tavsiye ederim. Benim nacizane fikrim. Üzüme benzediği için bu model iç kısmını koyu mor, kenar kısmını açık lila renginde yapın ya da iç kısmını açık lila, dış rengini de e, mor renginde yapın. Kapalı tonda açık e, kapalı diye yapın arkadaşlar. Çok güzel olacaktır. Bu şekilde hem e, çilek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çileğe de benziyor. O zaman da kırmızı ve açık kırmızı renginde de yapabilirsiniz. Bu şekilde çok güzel olur. Kolay bir model. Hemen yaparsınız yapımını. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Hemen alt kısımda beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. İnşallah başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.